Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir mega dükkanda altı gün hayatta kal veya gece hayatta kal oynayacağız. Size basit bir taktik öğreteceğim. Tabii çok gün kalmayacağım. Bir gece geçirebilirim isterseniz. Kısa kısa olarak yayınlayacağım. Bakın böyle yerimizi yapabiliriz. Enerjiniz vardırsa onu koymaya gerek yok. Hemen yemeklerimizi alalım. Part part yapacağım. Kısa video. Işığımızı alalım. Kılıncımızı da alalım. Gidelim hemen buradan. Uzayalım buradan. Bir tane de burger artık mı? Gidebiliriz artık arkadaşlar. Yani bitmezse video, çünkü bende nedense bitiyor. Bitmezse part part yapmayacağım. Evet, gece bitti. Arkadaşlar, hemen biz burada saklanalım. Ve gece bitiyor. Bitti. Bakın birisi geliyor, bu aptal evlat. Bunu çok sallamayalım. Vuramıyor ki. Vuramıyor ki.